Arkadaşlar sonunda bu kanalda deniz göreceksiniz.
<laughs> Evet.
<laughs> Artık evde mal mal yatmak yok. Yok. Bugün evet çok şükür.
Çok şükür.
İlk aktivitemiz <laughs> seneler sonra Cebeci'ye gidiyoruz.
Aynen öyle yani. Birlikte yaptığımız, oturmaktan başka yaptığımız tek ilk aktivite.
<laughs> Aynen aynen.
Son olmasın.
<laughs> Aynen şimdi otobüs geldi, sonra görüşürüz. Şimdi otobüsten indik arkadaşlar. Çarşıdan para çekeceğiz. Ondan sonra sekiz yüz C ya da sekiz yüz K'ye binip Cebeci'ye doğru gideceğiz. Bakalım biz neler bekliyor. Valla hava yağmur da yağsa, kar da yağsa, <laughs> kar da yağsa artık <laughs> hiçbir şey umurumuzda değil.
<laughs> Kar da yağsa dönmüyoruz. Akşama kadar denizdeyiz.
Ay akşama kadar denizdeyiz yani. <laughs>
Kapkara olup döneceğiz.
Üf ya, deli gibi yanmak istemem ama bacaklarımı yakmamam lazım. Ucundan yakacağım, bana ne. Sıkıntı olur mu ya?
Ben de biraz kollarımı sıyırayım.
<laughs> Umarım lazer için sorun olmaz diyorum. Neyse şimdi ne olur ne olmaz diye bir para çekeceğiz, nakit olsun yanımızda. Sonra yine yolda görüşürüz. Arkadaşlar otobüs fırlatıyor ve bizim oturduğumuz yer.
Bilmiyoruz.
Kumsalın nur iniyor herkesin. Hani
İki var tekerleğimiz.
<laughs> Ne yapalım arkadaşlar, başka oturmaya yer yoktu, biz de buraya oturduk.
Aynen.
Gayet de mantıklı yani, rahat rahat gidiyoruz.
Tabii canım, daha beş saat yolumuz var.
Bak burası da arkadaşlar Can Feda Hatun Yurdu. Bakın görüyor musunuz şurası? Eski yurdu. Bu da devlet yurdu. Buradan da bunun bilgisini vermiş olayım. <laughs> Belki burası da çıkabilir. Yeşilova'daki yurt burası. Yani biz şurada en üst katın iki altındaki odada kalıyorduk. Tam şurada. Şurada ya da şurada bir yerde. Ama ilk geldiğimizde şurada asma kat var. Orada kalıyorduk. Burayı göremiyorum. Ha yanına ev yapmışlar. Böyle işte arkadaşlar. Sonra yine görüşürüz. Biz iki büklüm gidiyoruz arkadaşlar ve cidden çekilecek çile değil. Bir saattir yoldayız.
Two hours later.
Biz az önce indik ama pestilimiz çıktı. Arabada gerçekten pestilimiz çıktı. Şimdi burada markette BİM falan var. BİM'den bir şeyler alacağız. Neler alacağız bakalım. Arkadaşlar biz şimdi geldik. Aha burası çok kalabalık. Deniz dalgalı ve zibilyon kilometre yol geldik. Aa şurada bir ada var. Ve hiç hiçbir şekilde benim ee, ne denir ona?
Beni tatmin etmedi burası gerçekten. Çerkezimin gözünü seveyim. Gerçekten Çerkezimin gözünü seveyim arkadaşlar. Neyse şu an Zehra da üstünü değiştiriyor. Ben de yeni üstümü değiştirdim. Birazdan bir yere oturup konuşuruz detaylıca. <laughs>
Arkadaşlar sessiz konuşsak oraya geldik.
Ya bilmiyoruz. Bugün biraz hava kapalı gibiydi. O ay gözüme hep kum giriyor ama bu ne ya? Abi yok yok. Hem bir kumsal bana göre değil hem yok abi. Büyük şehirde yaşamayacaksın. Yaşayacaksan da paran olacak, tatile gideceksin Ege'ye, Akdeniz'e.
Unutun abi deniz meniz.
Yok yok. Ben Giresun'umun gözünü seveyim ya. Gerçekten Çerkez'imin gözünü seveyim ya. Yok abi kumsal iğrenç. Deniz desen ha yani yol desen yol değil.
Yani şu an sanki okyanustayız ya.
Yol desen yol değil. Bir dakika gösteriyorum. Burası komple böyle. Deniz böyle yani.
Nasıl bir dalga ya?
Sörf yapacağım birazdan. Yani sörf öğreneceğim. Öğrenmek için geldim.
Yani bugün dedik kar da yağsa buradayım ya ben şu an çok gitmek istiyorum. Geri gitmek istiyorum hemen.
Bir şeyler bir şeyler yiyip gidebiliriz her an ama yok ya ben gelmişken giderim abi, o kadar yolu boşuna mı geldim? Ve insanlar mutlu şu an. Yani şu denizde mutlular. Ben alışmışlar herhalde.
Ben hiç mutlu değilim.
İnsanlar alışmış demek ki. Neyse biz bir şeyler yiyelim. Ondan sonra görüşürüz. Yani o kadar da hazırlandım. Ama boşa. Boşa. <laughs> Arkadaşlar buraya biz piknik yapmaya geldik. <laughs> Oturup kalkıp bir şeyler yiyoruz. Ben
Çok sinirim bozuldu.
ben bir tur denize girdim ama <laughs> Zehra girmedi. Girmeyeceğim diyor. Ben üzülüyorum o girmeyeceği için. Umarım bir saate burası sakinleşir. Tek duam bu. Zaten bugün sabahtan beri de bir bokluklar olacak. Ben ilk başta okula gittim. otuz Ağustos bugün. Arkadaş dedi ki ben dedim ki hani okul açık olmaz dedim. Arkadaş dedi ki biz labda çalışıyoruz, biz izinliyiz, biz açık olur dedi. Okey dedim. Sabah kalktım gittim. Baktım evet okulun kapısı açık ama fakültenin kapısı açık değil. O yüzden fakülteye giremedik. Direkt eve geri döndüm. Sonra bir heyecanla hadi tamam şeye gidelim. Denize gidelim. Çünkü bugün normalde denize gitmeyi planlıyorduk biz erkenden. sekizde falan çıkıp sabah onda buraya gelecektik ama rötarla geldik. Bir heyecan geliyoruz. O kadar yolu da çektik yani hiçbir sıkıntı yoktu. Ama şu denizi gördükten sonra
Rezalet. Rezalet. Bu kadar kötü bir deniz ben hayatımda görmedim. Çok moralim bozuk, bir an önce gitmek istiyorum. Biraz beste keyfini alsın, hemen defolup gideriz. Üstüme bile ıslatmama değmez. O kadar kötü bir deniz.
evet yani ama ben bir kez girdim. Abi bir de ben gerçekten kumsaldan nefret ediyorum. Bir kere daldım böyle. Biraz yüzdüm dedim ki hani çıkınca dedim geçer dedim hani şurama falan gelir dedim ama dizimde. Dizimin bile aşağısında yani o kadar kötü. Zaten ben kumsal sevmiyorum. Kanka bir gün Giresun'a gelirsin ben seni Çerkez'e götürürüm. Var ya Çerkez'in gözünü seveyim. Gerçekten Çerkez, Çerkez. Çerkez'in gözünü seveyim. Neyse ben bir tur daha girerim şimdi. <laughs> Zehra burada bekçi. Beni gözlüyor.
Aynen.
<laughs> Zehra boğulursam müdahaleye gelir misin?
Eşyalara bakıyorum. Gelirim.
<gasps> Boğ, boğulayım o zaman.
Olmaz.
Yok ya. Az var.
Bir de burası mavi bayraklı plaj. Bu mu mavi bayrak?
O ne demek? Mavi bayrak ne demek?
E, temiz, güzel. Bu mu güzel? Okyanusta değil lan, burası bir dalga.
Abi.
Karadeniz'de böyle dalga yok.
Karadeniz burası kanka.
Karadeniz'de böyle dalga yok. Asıl Karadeniz, burası Karadeniz'in şurası.
<laughs>
Çok sinirliyim ya.
Çok sinirli gerçekten. Gözüme de kum mu yiyoruz, ne yiyoruz o da belli değil. Şimdi nereye akıyor? Ne? Öyle işte arkadaşlar, biz yine her zamanki gibi ağlıyoruz. Yani ne zaman güleceğiz çok merak ediyorum. Şunu tut bakayım biraz da sen bu. Biraz da sen ağla.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsun. <laughs> Hiçbir şey anlatmama gerek yok. Şu dalgaya bak. Tsunami, tsunami. <laughs> Tsunami yani.
Tövbe tövbe ya.
Başka diyecek bir şey yok. Ben neredeyim? Kendimi göremiyorum.
Kanka şu şey, şu o tarafta sen. E, güneş de yok. Dedik güzel fotoğraf çekeriz. Reels çekeriz.
Aynen Reels çekecektik, fotoğraf çekecektik.
<laughs> Bak.
Ne fotoğraf, burada story bile çekilmez. Bu kadar güzel. Bu kadar güzel. Var mı? Bir de jet ski de dolaşıyorlar. Az dalga varmış, bir de jet ski.
Abi, abi adam az önce jet ski ile bir dalga geldi. Havaya fırladı adam. Az kalsın ters düşecekti valla. Ben bir ara ters düşecek zannettim.
Salak, burada jet ski ile gidilir mi? Aptal.
Ya Zehra sen keyfini tadını çıkaramıyorsun diye insanlar da mı tadını çıkaramaz?
Çıkar mısın ya?
<laughs> Abi, abi de şöyle bir şey var.
Lan.
İnsanlar gerçekten mutlu.
Evet evet, ben ona daha çok sinirleniyorum.
<laughs> Şunda mutlu.
Burada nasıl mutlu olabilirsiniz ya? Burada nasıl mutlu olabilirsiniz?
Ya buna diyorum ki anı yaşa diyorum. Karbeliyem diyorum. Yok diyor yani.
Daha da beterleşti şu an ya.
Kardeşim.
Sen git bir an önce gel.
Yok yok. Neyse ben iki dakika bir yüzeyim de geleyim.
Daha yeni alıyor belli yani. Baksana.
Ben gidiyorum.
Ya abi çok kötü deniz ya. Ay Beste nerede? Şuraya bak, sörf yapılacak burada birazdan. Yani denizin asla derinleşmemesi peki. O kadar saat yol gelip şu denize gelmek beni o kadar üzüyor ki. Çok moralim bozuk ya. Keşke Gebze'ye falan gitseydik. Orada da plajlar vardı. <laughs> Beste hala yüzmeye çalışıyor yani. Bunu ümidi var yani yüzebileceğine. Helal olsun diyorum. Ben burada oturmaya devam ediyorum. Az önce az önce bir tane kadın şezlongunu bize vermeyi teklif etti ama ben reddettim. Çünkü beynim yok yani. Niye reddettim? Hazır fişi de var, öde ödemişler.
Aferin sana, aferin. Geri zekalı.
Neyse. Havlu üstünde oturmaya devam. Bestecim burada yüzmeye çalışıyor. Tadımız kaçık. Benim tadım çok kaçık. İşte geliyor. Özel <laughs> harekat.
Arkadaşlar bu Zehra gerçekten beyinsiz ya. Hadi kalk gidelim ya. Bak güneş de vuruyor. Bak çok güzel. Şöyle güzel bir vlog yapak da. Koyamam şu an. Saçım çarptı. Saçımı açmam lazım. Hadi kalk. Hadi kalk gidelim hemen şu anda, kapa telefonu. Bak sana serenat yapıyorum burada. Hadi kalk. Hadi hadi. Hadi biz gidiyoruz arkadaşlar. Döndüğümüzde detayları konuşuruz. Hadi Zehra hadi. Hadi. Arkadaşlar ısrar ettim, Zehra girecek. Oğlum seni atarım ha.
Soğuk değil.
<laughs> Oğlum soğuk değil lan. Hayır lan.
Soğuk.
Hayır oğlum işte soğuk değil hadi.
Çok sıcak, çok sıcak yanıyorum.
<laughs> Yandı. <laughs> Hadi gir. Arkadaşlar <laughs> az önce <clears throat> az önce siren sesleri çalıyordu. Şey yapmayalım diye, denize girmeyelim diye. Ama biz de kenarda eğleniyoruz. Şu an piknik yapacağız birazdan. Bozkurt geldi ama deniz kenarına.
O ne demek lan?
Ne, ne bileyim abi, çocuğu diye bağırmaya başladı o yüzden dedim. Ama çok güzel, şu an eğleniyoruz.
Ha.
Güzel fotoğraflar çekmeye çalışıyoruz. Şu an ışık da geldi birazcık. Güzel. Arkadaşlar şu an keyfimiz bir tık yerine geldi. Yani ne kadar <laughs> buraya da gelip kuruttuk. Gerçekten buraya da gelip kuruttuk ya.
Denize girmek yasaklandı. Ve ben denize girdikten sonra oldu.
<laughs>
Denize girdik beş dakika, siren çalmaya başladı.
Ama beş dakikada yüzmedik ya. Bir on on beş dakika falan yüzdük.
on beş dakika yok, beş Ne bileyim yedi sekiz dakika yani. on dakika bile yok.
Aynen.
Ben girdim. Denize girmek yasaklandı.
Sana sana başta yalvardım gel girelim diye. Gelip girseydim böyle olmazdı yani. Sonunda girecektin.
Yani neyse zaten yüzmek gibi bir şey.
He.
Aa, buralara gelmeye bak.
Aynen. Bir keresinde
Zaten yüzülmüyor. Habire dizde yani dizin altında.
bak biz bir keresinde Zonguldak'a gitmiştik. Kuzenimin düğünü vardı, babam falan, babamın arkadaşının kızı falan, denize gittik. Gittik oturduk, orada da kocaman dalgalar var, tamam mı? Mesela şu an buradayız ya. Bir dalga geldi. Biz dalganın geldiğini gördük, aldık bunu. Geri gittik, tamam mı? Bizim az önce oturduğumuz yer su altındaydı. Sonra çok ileri gittik, tamam mı? Şu yani kadınların olduğu yerin değil aslında, şu çizgi olan yer var ya. Oraya kadar gittik, oraya kadar da dalga gelmişti.
Gelir abi.
Yani umarım birazdan buralara dalga almaz.
Zaten ilerleyecek belli yani. Çünkü bayağı üşümeye başladı dalgaları.
Aynen, biz neyse birazcık oturup birazcık geri gidelim. Sonra böyle takılıyoruz. Böyle kuruyalım biraz. Ondan sonra gideriz.
Aynen foto falan çekeceğiz.
Ondan sonra gideceğiz.
Sonra da gideriz zaten.
Ha, biraz yürüyüş yaparız burada. Suyun içinde.
Doğru.
Aynen, eğleniriz. Güzel ya, ne kadar da negatif başlasak da her şeye.
Aynen.
Gittiğimiz her şeyi kurutsak da olsun. Yine de mutluyuz, güzel vakit geçiriyoruz burada.
Aynen.
Aynen, iyi oldu ya. İlk defa böyle bir etkinlik yaptık. <laughs> O da biraz bok gibi.
Evet. Dört sene sonra
<laughs> O da birazcık bok gibi oldu ama neyse, ben şimdi telefonu biraz şarja koyayım, sonra gene görüşürüz. Bakalım birazdan siren çalacaklar mı? Siren sesini bekliyorum sırf. <laughs>
uçacağım birazdan ya.
Saçmalama sen de ya. Nereye uçuyorsun? <laughs> Ya salaksın vallahi salaksın ya. Yani sen, sen de siren çal dayı.
Kasırga, kasırga var yani. Tayfun, tufan, ne varsa. Tornado falan var. <laughs> O kadar.
Bak ya. Vallahi salak.
Kendimi şu an okyanus haritasında.
Siren sesini duydunuz arkadaşlar. Dikkat edin. Dikkat.
Me hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you
Çekiyorum hala. Arkadaşlar yüzümü koydum bunu alın.
can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move.
Arkadaşlar yanımda çok sevimli bir köpek geldi.
Evet. Ağzını yerim senin ben ya. Senin ben ağzını yerim ya. Kuşum. <laughs> Çok tatlı ya.
Evet aşırı.
Gidiyor mu? Gidiyor mu? Isırma. Isırmak yok.
Aa coştu.
Hayır. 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 Ama yapma öyle. Gideceğim mi? Tamam hadi gidiyorum. <laughs> Tam köpek ya.
Gerçekten.
<laughs>
Nasıl kapmaya çalıştı bir anda.
Evet ya.
Manyak.
Ama çok tatlıyım.
Evet.
Arkadaşlar şimdi toplandık. Gidiyoruz. Valla başta birazcık kötü geçse de gayet bence eğlendik.
Sonu eğlenceliydi evet.
Evet sonra eğlendik.
Sonu iyice eğlenceli oldu.
<laughs> Moralin yükseldi mi?
<laughs> Güzel.
<laughs> İyi bari.
İlk geldiğimde aşırı modum düşmüştü.
Neyse.
Yani burası zaten full insan doluydu.
Evet şu an boşaldı aslında. Ben dedim sana akşam sakinleşir güzel olur. Aslında şu an tam denize girmelik şey yani.
Ve sıcacık su ama yine yasak şu an.
Deniz gene. Evet. Ya yasak olsa ne olacak abi? İki başta çıkacağız da gerek yok. Neyse.
Boş ver, çok dalga var.
Aynen dalga var yine.
Sert oluyor yani.
Evet ama güzeldi vallahi. İyi eğlendik.
Evet.
Bir dahakine ne zaman geliyoruz buraya?
<laughs> Yakın bir gelecekte gelmiyoruz bence.
<laughs> Yakın bir gelecekte daha gelemeyiz ama bir ilk ve sondu herhalde. Çünkü fırsat bulduk geldik vallahi iyi yaptık. Evde malak gibi oturacağımıza iyi oldu.
Yani evet.
Yani Karamürsel'e falan gideriz diyorduk ama o sonra da sonra gideriz artık.
Aynen. Başka bir zamanda da olur.
Güzel oldu. Aynen şimdi gidelim bakalım gidelim. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar biz giydik, giyindik, hazırlandık. Şimdi otobüse binmeye gidiyoruz. Saat yedide otobüs var. altıyı elli geçiyor şu an. Ona yetişip iki saatlik yolculuğumuz başlayacak Zehra Hanım. Ne diyorsunuz?
Hayır ya, istemiyorum.
<laughs> Ama bence giderken daha hızlı gider diye düşünüyorum. Bir de gider gelirken e, çok sıkış mıkış geldik. <laughs> Ama bence iyi oturduk yani. Ben çok güzel bir yer buldum bize.
Evet.
<laughs> Tekerleğimizde geldik mi geldik yani.
<laughs> Tekerleğin üstü.
Oturduk, ayakta durmaktan iyidir.
Tabii
Ondan sonra şimdi otururuz. Oturarak rahat rahat gideriz diye düşünüyorum.
İnşallah yer yani sıra
Herkes gitti kanka. Şu an sıra yoktu. İlk
Gerçi evet, denizde de kimse yok.
denizde de kimse yok. Herkes gitti. Gidiyor mu lan? Giden mi gelen mi? Neyse ben önden gideyim de. Şey e, ne onun adı? Bir ara yasakladılar ya. Yasakladıkları zaman herkes kalktı gitti. Biz tabii birazcık bekleyince şimdi bomboş buralar. Diğer duraklardan alır diye düşünüyorum. Oh. Bittik.
Yorulduk ha.
Ama iyi eğlendik.
Bir de saatlerce yüzseydik.
Daha çok yorulurduk herhalde.
Bayılırdık. Gerçekten. İki saatlik çilemiz var.
Bir de biz abi <laughs> yolda geçirdiğimiz süre orada kaldığımız süreden daha fazla.
Bir buçuk saat. Evet. Böyle olmamalıydı.
Gerçekten böyle olmamalı. Başka zaman yine geleceğiz ama. Ama ne zaman?
E, geçen sene Kasım'a kadar yaz gibiydi yani. <laughs> Bakalım bu sene de öyle olacak.
Olursa geliriz Eylül'de.
Olursa geliriz Eylül'de.
Ama bu sefer erkenden.
İyi öyle.
Kamp sandalyesi taşımanın ayrıcalıkları. <laughs> Gayet mantıklı. Ben olsam ben de öyle yapardım.
Neyse biz oturuyoruz, sıkıntı yok.
Aynen. Hiç ihtiyacımız yok. Biz, biz tekerlek üstünde gidiyoruz. Kamp sandalyesine ihtiyacımız yok.
Aynen öyle. <laughs> Çok iyiydi ya.
Aynen. Arkadaşlar Uğur Şengül gibi şiştim. Burası bak. Bir de buraya da bakın. Yamuk. Yani ne ısırdı bilmiyorum. Bir ısır kanka. Takviye.
Oldu.
Yok kanka.
Bu, bu fena şişmiş.
Evet o çok şişti ya.
<laughs> Şişmiş. Ne ısırdı acaba?
Bilmiyorum ki ne vardı orada. Ya bu dün akşamdan ya. Bu dün gece ısırmış bir şey de ha. Bu şimdi oldu yani. Sinek mi ısırdı ne ısırdı bilemiyorum.
Bunun yamulmuş resmen.
Aynen ya. Ya bir kol daha çıkmış çıkacak yani. Of ya.
Aa.
Çıldırıyorum.
Bende henüz bir şey yok. Kaşın kaşınıyor.
İnşallah biraz kaşınıyor. İnşallah olmaz kardeşim.
Ya benim bacağımı ısırdı ama şu an kaşınmıyor.
İnşallah kaşınmaz.
İlk oturduğumuz an ısırdı hem de.
<laughs> Hoş geldin demiş.
Hani gelir gel, evet hoş geldin. Zaten moralim bozulmuş gibi oturuyorum orada. Bir de bacağımı yemiş hemen. Sesimiz gidiyor mu acaba?
İnşallah geliyordur.
İnşallah.
Arkadaşlar biz şimdi indik. Ama sorun ne haldeyiz? Neredesin?
Yorgunum ya, yoruldum. Yol çünkü çok uzun olduğu için yordu ve giderken hiç rahat bir yolculuk yapmadım.
Aynen gelirken rahattık da.
Aynen gelirken oturuyordum.
Giderken de oturuyorduk şimdi yani. Bulut da buna.
Oğlum bir tekerleğin üstünde oturmak var, bir de bu ne ya, havada bir şeyler var.
Neyse. Neyse.
Aynen, şimdi Starbucks'a gidip birazcık oturup kahve içeceğiz. Sonra ben dokuzda toplantıya gireceğim. Ekiple toplantı var. Orada girerim toplantıya.
Aynen.
Öyle. Gene duruma göre haberleşiriz. Bizim otobüs arkada, biz erkenden indik.
Aa, şurada da bir şey var. Hadi gel oturalım, etkinliğine katılalım.
Evet, bugün çok sosyaliz arkadaşlar. O etkinliğe de katılalım. Açık hava sineması var. Yeah! Ama biz katılamayacağız çünkü birazdan toplantıya gideceğim. Hepinize videonun sonundan merhaba arkadaşlar. Böyle çok alakasız bir bitiş oldu. Çünkü videonun sonunu bir türlü toparlayamadım. Sonu uzadıkça uzuyor, uzadıkça uzuyor. O yüzden e, burada bitiriyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Vallahi Cebeci'de de çektik yani. Vallahi çektik. Güzel bir günümüz geçsin dedik. Mutlu olalım, eğlenelim dedik. Tam eğlendik. Zehra başta birazcık mutsuz oldu ama sonraya doğru toparladık. Gerçekten güzel oldu. Ama şunu söyleyebilirim ki arabanız yoksa oraya doğru gitmek hiç gerek yok. Yani gerçekten hiç gerek yok. Belki başka günlerde çok daha güzeldir orası, bilemiyorum. Ee, ama biz gittiğimizde zaten, biz gittiğimizde ya da biz bir şey yaptığımızda bir şey güzel olsa, bir şey güzel olsa şaşacağız. Gerçekten şaşacağız. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.